Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Sizlerle yeni videoda karşı karşıyayız. Dün çektik, bugün bugün çekiyoruz. Evet arkadaşlar, <clears throat> güzel gene akşam yarışmalara gittik. Baktık. Biz boş gittik tabii, seyretmeye gittik. Bir arkadaşımızın horozu ikinci suyun başında kaldırdı kaybı. Dedim yani çok güzel yarışmaya girdi. İki tane elle bozuldu. Şimdi şu var. Dedim ona yani horozu hiç oynamamışsın. Ya uğraştım çok idmanı falan. Şimdi arkadaşlar şunu dile getiriyorum. İdman olması bir şeyi ifade etmiyor. Biraz elle sevecen, okşayacaksın orantılı bir şekilde. Bazen video seyrediyorum. Gruplara da atıyorlar. Şimdi videoda el idmanı veriyor adam. <laughs> iki metre yukarı kaldırıyor. <laughs> O da biliyor. Şimdi benim videomu da izleyecek, kızıyor. Şimdi horozu çok yukarı atıp da yere düşüp de böyle o sakıncalı. Bence böyle bir sünger gibi bir şey koyup onun altına e, horoz düştüğü zaman yumuşak zemine düşmesi gerekiyor. Nasıl beş katlı apartmandan aşağı atladığın zaman beton zemine ki tepkiyi gördüğün zaman hayvan da aynı şekilde. Hayvanın istersen üç metre fırlat ama altındaki iniş zemini mutlaka iyi olması gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. Hint horozunu sevelim. Hani o bizim yoldaşımız. Bunu her zaman dile getiriyorum. Orada arkadaş da hatta biz konuşurken ya dedim böyle böyle hiç oynamamışım falan. İdmanı falan vardı ondan sonra. Sen de ya dedim ben kaldırıyorum ama ben şimdi çok böyle şey yaparsa yani yani horoz kendini yapamayacaksa ya, şey yaparsın. Şimdi bu horoz olmamış. Bu o yani idman olmuş diye bir şey yok. Horoz idmanda olmamış yani. Öyle onu demek istiyorum ben. Orada arkadaşlar da yani dedi biz dedi o kadar yarışmasını seyrettik dedi. Yani Fikri'nin dedi hazırladığı horoz şekli dedi. Kolay kolay <laughs> ayakta alamaz dedi. Yani demek istediğim ya bu benim için bir onur oldu. Zaten bilen arkadaşlar da biliyor. Hani dile getirdiğim nokta arkadaşlar sadece idmanla Hint horozu olmaz. Şunu boğazına iyi bakacaksın. Bak şimdi biz ne yaptık bugün? Havuç. Ne yaptık? Kırmızı pancar. Kırmızı pancar ne diyoruz arkadaşlar? Her zaman ee, horozun e, enerji depolarını fulletir. Bunu e, gündeme getiriyorum. Bakın söylüyorum. Yani bu şimdi biz de zamanında çok hatalar yaptık. Şekerli ürünü verdik. Hurmadır, incirdir, bilmem nedir. Ya Hint horozu tamam bunlara enerji kas kütlesi, o ona diyor ki yok kas kütlesi var mı? Ya hiçbir şey bilmiyorsan şu var. Bir araştırın. Bir altyapısına bir bakın. Hayvanların kan örneğiyle bizim kan şeyimiz farklıdır. İneklerin, köpeklerin, atıyorum tavukların bizimki farklıdır. Onların kan şeyleri farklıdır. Onların e, al yuvarları bilmem neleri onların farklıdır. Maalesef hayvanlarımızda şekerli ürün verdiğin zaman fayda etmiyor. Arkadaşlar zarar alıyor. Bunu bilginize biz de bilmiyorduk. Biz de veriyorduk. Macundur, odur, pekmezdir, bilmem nedir. Yapıyorduk. Hata yapıyoruz bunu. Yani Hint horozu sağlıkla sahaya iner. Sağlıkla müsabaka yapar. Bu her canlı için geçerli arkadaşlar.
Yani orada onur oldum sağ olsun. Her zaman dile getiriyorum. Benim anlattıklarımı uygulamaya çalışın. Ama yaptığımı yapmayın. <laughs> Biz zaten dediğim gibi geçen sene, hatta şimdi kısmet olursa toparlamaya başladık yani buraları. Yani üç dört tane de horozumuzu yarıştırıp kapatacağız, öyle diyeyim. Bir sene ara vereceğiz. Evet. Hayvanları kafesledik ufak ufak. Ee, şimdi sosyal medyamda da paylaşmıyorum artık, Facebook sayfamda da. Gerek yok. Zaten bilen biliyor. Yani ben şimdi paylaşsam ne olur? Bana maşallah desem olur. Zaten yarışmada adam burada görüyor, seyrediyor. Yani bu sosyal medyada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar edindim. YouTube ortamında gerçekten çok böyle değer verdiğim, e, ailece görüştüğüm insanlarla karşılaştım. Buradan hepsine e, ayrı ayrı teşekkür ederim. Ama böyle çok değişik insanlarla da tanıştım. Yani böyle ne bileyim, yani biliyorsunuz yani başka bir şey demeye gerek yok abi. Fesat. Yani biz bu işi şunu söylüyorum arkadaşlar. Her zaman dile getirdiğim nokta şu. Bizim bana diyorlar horoz gösterme ve bizim sayfamız sağlık üzerine kurulmuş bir sayfa. Hint horozu nasıl hazırlanır, nasıl koşu yapılır, koşu bantıdır, yok el idmanıdır, şudur, budur. Şimdi geriye doğru döndüğün zaman sen şimdi el idmanı yapmıyorsun falan filan. Şimdi geriye doğru döndüğün zaman eski videolarda zaten var. Aynı şeyleri tekrar yapmaya gerek yok. Yani çok iyi, o böyle şöyle anlatmaya gerek yok. Yani damız, ben şimdi anlatanları da baktığımız zaman yani yarışma şey, sonuçta biz bunları uçurmuyoruz. Güvercin değil bunlar. Biz bunları yarıştırıyoruz. Bunları yarıştırdığımız için arkadaşlar damızlık hattı, her zaman şunu söylüyorum. Damızlık hattı. Şimdi kış ayındayız. Ocak. Bugün ocağın beşi. İyi damızlık hattı olmak sahibi istiyorsan ne diyordum? Bu hayvanı nereden alırsan al, özellikle horozu vuruyorsun tavuğuna, çıkan kızın e, çıkan horozun e, zıplatacaksın. Ve şunu söyleyeyim. Babanın D N A'larını kız taşır. Hemen er, e, kızlarını kesmeyeceksin. Erkek kardeşleri kötü olsa bile kız kardeşlerini kesmeyeceksin. Çünkü babanın D N A'larını kız şey yapar, taşır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de yavru almayı ben size nacizane tavsiye, soğuk iklimlerde e, uğraşan arkadaşlar mümkünse bu aylarda yavru almasınlar arkadaşlar. Çünkü hazırlanması zor oluyor, tüyden çıkması zor oluyor. Ha, Antalya, Muğla, Aydın tarafına arkadaşlar, İzmir tarafına arkadaşlar alabilir. Sıcak iklim bizim burası gibi değil maalesef. Bizimki burada eksi oturuyoruz. Eksi de soğuk. Doğu hepten aynı şekilde.
Yani <sighs> demek istediğim, horozunuzun boğazlarına iyi bakın arkadaşlar. Uygulayın. Ha ben ne veriyorum? Ben gene söylüyorum, şekerli ürünler vermeyin. Defalarca söylüyorum, şekerli ürünler vermeyin. Ne verin? Her gün suyuna. Bu zaten bunu da dediğim gibi yani diğer videolarda da hani ben şimdi benim horozum çok iyi, star, o bu, dikkat ediyorsanız ben bunları anlatmıyorum. Yok damızı şey de anlatmıyorum. O çok e, yani böyle abartıya gerek yok. Aha yarışmalar orada, gideceğiz, göreceğiz, hep beraber izleyeceğiz. Ben ben de şimdi şu, şu ana kadar üç maç yaptık. Kaybımız yok. E, iki tane kısada, bir tane de e, üst beraberlik. Şu var. Damızlık hattı oluşturmak, yani elde etmek farklı bir olay. Takibi farklı, bakımı farklı. Her sefer dile getiriyorum. Şimdi ishalden e, arkadaşlar e, genellikle bu kurduğumuz sayfada ishalden yazı yazıyorlar. Ya şu horozumuz ishal oldu. Şimdi hava soğuk. Sen bunu atlatıyorsun. Defalarca söylüyorum. Bakın arkadaşlar şu var. Bizim horozcular görsele çok bakıyorlar. Aa, görsel horoz koşuyor. Tamam ben bunu çekeyim, şeye atayım. Bakın bu koşu bantını zaten Türkiye'ye biz tanıttık koşu bantı olayını. Ha benden önce yapmış adamlar da vardır. Ben de yirmi yıldır bununla şey yapıyorum. Şu var. Ee, illa bir koşu bantı, yani birinci videosunu çekip de Facebook'a, Instagram'a bilmem nereye atmaya gerek yok. Bunu hani tamam çek, ben de atıyorum. Görsünler diye yani siz görün, bunu uygulayın. Ama şu var. Bu koşu bantını attığımız zaman gereken bakımı da yapın. Bak şekerli ürünlere vermeyin diyorum defalarca. Suları her gün değiştirin. Yani buna fındık, badem, ceviz daya ver. Masajını yap, koşu bantına koştur. Şey yap. Nedir? Olmayan horoza şampiyonunu ver. Yani Türkiye'de şunu söyleyeyim. Provatik, yani dilim de dönmüyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani probiyotik olayını da ben yani bunu söylüyorum. Niye söylüyorum? Arkadaşlar bu, bu olacak. Su bunun sıvısı var, şeyi var. Yani şimdi adam soğuk iklimde zıplatıyor horozu. Ne yapıyor? Soğuk iklimde zıplatıyor, idman yapıyor, hop koyuyor göze. E suyuna bir şey vermiyor, onu vermiyor. Vücudu, vücudun eksiklerini mutlaka bunu tamamla, tamamlamak gerekiyor. Bir probiyotik nedir? Bağırsaktaki yararlı bakteri. İnsanda iki tane beyin vardır. Canlılarda iki tane beyin vardır. Biri bağırsak, biri burası. Bağırsaktaki yararlı bakteri, zararlı bakteri azalırsa horozun ishal olur. Fırın dedim bölgeyi yapın dedim. Fırın dedim bölge neydi arkadaşlar? Bir tane göz düşünün. Ufak penceresi var. İçeride ısıtıcı lambalar var. İdmanı yapın. Koyun buraya. Su, e, idman yaptıktan sonra ağır idmanlardan sonra veya müsabakalardan sonra bunu yapın arkadaşlar mutlaka.
sıfır beş göğsünden linkospektin vurun. Enfeksiyon kapmasın diye. Bunu yapmamızın sebebi suyuna e, idmanı yaptım veya yarışmadan geldin veya o gün. Hemen horozun güzelce tüy salıyorsun. Azıcık ılık suyla azıcık ılık suyla içiriyorsun. Boğazında kis olmasın diye buna dikkat edelim. Hemen idmanı yap, at köşeye git. E, ondan sonra horoz çalışmıyor. Yok o oldu, bu oldu. Bunlar yanlış. Eğer horozun başarılı olmasını istiyorsan ne yapacaksın? İdmandan sonra azıcık şey tüy salacaksın. Boğazındaki kisi alıp balgamı, kisi, tüy yani idmanda tüy emzikliyor ya, onu alıp azıcık ılık su koyacaksın sıcak yere. kırk beş dakika vücut ısısı normale gelene kadar mutlaka orada durması gerekiyor. Ondan sonraki etapta bu probiyotik dediğimi yemin üstüne toz olarak da dökebilirsiniz her gün. Veya suyuna da koyabilirsiniz. Bazı hayvanlar suyuna içmedikleri için, şimdi içmedikleri için e, koku olduğu için, ama ben şunu söylüyorum. Suyuna koyduğun zaman e, klorlu suda koyduğun zaman klorlu su onun özelliğini alıyor. Yani o içindeki bakteriyi öldürüyor. Bilginiz olsun. Ben toz şeyini e, şey yapıyorum. Neydi onun ismi? Kullanıyorum. Çünkü tozu yemin üstüne döküyorum. Onu zaten yiyor. Yedikten sonra direkt sindirim sistemine gidiyor. Orada zaten karışıyor. Ama su suyuna koyduğun zaman maalesef saf su koyman gerekiyor. Bunu zaten defalarca söyledim. Şimdi yavru alacak arkadaşlar. Damızlık attım zaten anlattım. Dedim yani horozunuz, tavuğunuz çok önemli. Vurduğunuz e, tavuk horoz çok önemli. Fakat o dönem vurduğunuz şeyler iyi çıkmadı. Horozlar iyi çıkmadı. Mutlaka kızını kullanın. Çünkü kızı yavru atar arkadaşlar. Şöyle bir bu ayın sonuna kadar kısmet olursa Şubat'ın başında iki üç tane indireceğiz. Öyle devam edeceğiz. Bunları dediklerimi arkadaşlar mutlaka yapın. İshal olayına özellikle bu ayda çok dikkat edin. Hayvanları üşütmeyin. Probiyotiği eksik etmeyin. Vitamini böyle çok verip de karaciğeri yüklemeyin. Yani vitamini adam veriyor. O karaciğerde bir birikinti yapıyor. Yani iç organlarda birikinti yapıyor. Buna dikkat edin. Yani şunu zaten şunu havuçta şey verdim yeter. Evet. Şimdi sık sık sorulan sorulardan biri de e, ne verdik dün? Arpa. Arpayı haşladık. Horozların azıcık böyle üstüne döktük. Arpayı vereceksin. Yulafı vereceksin. Bak burada yulaf ezmesi var. Bunları vereceğim. Boğazına bakacaksın. Sporunu, kondisyonunu yaptıracaksın.
Şimdi horozuna bu şekilde sevmezsen, okşamazsan horoz zaten idman yapacağı gün hemen ben bugün idman yapacağım diye bir şey yok. Horoza dikkat ediyorsunuz mu? Horoz böyle elimdeyken yukarı bakıyor. Horoz böyle bakacak, yukarı bakacak. Yani böyle horoz böyle kalacak. Yani attığın zaman koşacak, zıplayacak. Horozu atıyor, adam böyle duruyor horoz. Ya diyor ne oldu buna? Abi horozu bakacağım boğazına. Bakmasan olmaz. Masajını yapacaksın. Burada Mart yirmi beş yavrusu. Diyorum ya benim yaptıklarımı yapmıyor. Ben iyi bakıyorum. Boğazdan eksik etmiyorum. Hayvan nasıl hoşuna gidiyor? Önemli olan şu kıçının kızarıklığı. Bu hayvanım da hazır arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim, hazır. <laughs> Bunda kısmet olursa Mart yirmi beş hazır olur mu? Bende oldu. Yapacak bir şey yok. Oğlum. Daha, daha, daha yavru gagası sürüyor. Bak yeminle yavru gagası sürüyor. Ha. Şimdi arkadaşlar bir de şu var. Ee, arpayı zaten verdik. Bir yavrumuzun ee, şu üst şeyi gagası hafiften bozuk. Şimdi bir iki ay onu beklememiz lazım. Onu bekleyeceğimize ben şimdi onlarla uğraşamam arkadaşlar. Anladınız mı? Çünkü zaten burada iki üç ay içinde ne yaptım yaptım. Yapamadım. Onlarla hiç uğraşacak vaktim yok. Şimdi özelden soran arkadaşlara şunu söyleyeyim. Fındık veriyoruz. Özelden soran arkadaşlar, damızlık isteyen arkadaşlar, o gagası arızalı yavruyu vereceğim, bilginiz olsun. Aklınızda olsun arkadaşlar. Özellikle sonra yok öyle oldu, böyle oldu, cart oldu, çurt oldu demeyin. Ben şimdi arada kör olduğu zaman, top olduğu zaman, gagası bir şey olduğu zaman zaten dile getiriyorum. Bir tane daha var. Onu da Faruk'a söz verdim. Onu da Faruk'a söz verdim. Azıcık taş yapmalar. Bir maç atlattık mı böyle kendi aramızda iyi olur diye düşünüyorum. Bu benim eski küllülerin iki bin on sekizdeki küllülerin kızından çıkma bu. O yedi sekiz tane maç yapanın kızından çıkma. Bunların elleri ağırdır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Maşallah diyenin işi rast gitsin.
İnşallah böyle ufak bir video çektik. Böyle seveceksin her gün. Şöyle seveceksin, okşayacaksın. Şöyle. Şimdi böyle sevdiğin zaman horozu, sevdiğin için bak horoz konuşuyor sana. Guk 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 yapıyor. Zaten insanın gözünden de anlaşılıyor yani sevdiği. Şöyle yapalım. Heh. Bakalım sevdiğimiz şeyi olacak mı? Hadi bakayım. Aferin. Hadi. Şimdi horozum koşmayan diyen arkadaşlar özellikle müzik açın. Tamam mı? Müzik açtığınız zaman horoz çok koşuyor. Bilginiz olsun. Bakın hava dışarıda soğuk, buz gibi, yerler çamur. Biz burada aynada koşturuyoruz bunu. Boğazına da iyi bakın. Horoz böyle e, arkadaşlar. Horoz e, şöyle söyleyeyim. Sağlıklı horoz şöyle şöyle yaptığın zaman ya bir yere koyduğun zaman horoz şey yapar. E, böyle dans eder gibi hareketler yapar. Ufak ufak böyle yukarı bakar, sağa sola bakar. Sağlığındandır bu. Yani böyle şey yapar, perma yapar. O sağlığındandır arkadaşlar. Neyse çok konuştum ya bugün gerçekten. Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.